İstedik. İbrahim Uslu, ANAR Genel Müdürü, telefon attığımızda. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Geldik yine sizin kapınıza. <laughs> Seçim yaklaştı.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Öyle demek lazım. Çünkü sizin değerlendirmeleriniz, gözlemleriniz, aynı zamanda ölçümleriniz bu süreçte bize yol gösterecek. Her ne kadar anket firmalarına yönelik bir alerji oluşmuş olsa da son dönemde. Ben yakın zamanda bir araştırma yapıp yapmadığınızı merak ediyorum öncelikle.
Bizim büyük bir şans eseri sahayı bitirdik. Bir gün sonra ittifak konusunda bildiğiniz gelişmeler yaşandı. Şu an onun analizleriyle meşgulüz. Önümüzdeki hafta başında ben ittifakın dağılmasından bir gün önceki siyasi tabloyu görmüş olacağım. Tabii sonrasında ufak tefek bazı değişiklikler illaki yaşanır. Tabii sürece bağlı olarak, yani adaylara, ekonominin gidişatına vesaireye bağlı olarak. Bu aşamadan sonra daha çok il bazlı, adaylar da belli olduktan sonra il bazlı çalışmalara tabii yönelmek gerekiyor.
Bakacaksınız. Hı hı.
Evet, yani hangi ilde hangi parti kazanacak? Çünkü burada Türkiye genel oy ortalaması sadece uzun vadeli şeyler, hani değerlendirmeler yapmak için işe yarıyor. Mesela siyasal sonuç doğuran tabii ki her bir seçim çevresi bağımsız bir seçim bölgesi olduğu için o baza inmek lazım artık.
Kazanılan koltuk.
Türkiye geneli analizleri çok da şey değil, işe yarar değil.
Şimdi bu ayrılıkla beraber, bu ayrılığın öncesini sorayım. Ekonomi, çünkü daha önce yaptığınız araştırmalar vardır muhtemelen. Ekonomi siyasi tercihleri nasıl etkiledi? Ekonomideki o dalgalanmalar, iktidarın yurt dışından Türkiye'ye savaş açıldı söylemleri, muhalefetin ekonomiyle ilgili eleştirileri, seçmen tercihlerinde ciddi bir kayma, değişiklik getirmiş miydi? Veya getirdi mi?
<laughs> Vardı bir şey, yani yerel seçim, genel seçimin biraz daha altında olduğunu biz gözlemlemiştik.
Gördünüz mü?
Ama tabii bunlar seçim falan atmosfer olmadığı için sadece bir temayülü gösteriyorlar. Şu aşamadan sonra daha anlamlı olacak yani bu tür çalışmalar. İşte o yüzden biz bu çalışmayı yaptık. Adaylar belli olmadan son tabloyu görelim diye. Ama ekonomi etkiliyor. Fakat ekonominin etkisi aslında genel seçimde de biz büyük ölçüde gördüğümüz için 50'den 42,5'a orada ekonomi nedeniyle, ekonomideki kötü performans nedeniyle giden seçmenin önemli bir kısmı gitti. Geriye daha ne kadar seçmen var? Onların ne kadarı ekonomi gerekçesiyle gidecek? Ekonomi bundan sonra daha kötüye gidecek mi? Tabii bunların hepsi yani şu an için meçhul sorular. Cevabı meçhul sorular. Onları da süreç içerisinde birlikte gözlemleyeceğiz. Ama genel seçimde zaten ekonominin etkisini biz gözlemlemiştik.
Pekala, ama tabii Ağustos'ta büyük bir dalgalanma oldu. Onun için belki süreci farklı yönde etkilemiş midir diye sordum.
İlla ki.
Şimdi AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin Mart ayında yapılacak yerel seçimlerde ittifak yapmayacağı ortaya çıktı. Sizin bugüne kadarki gözlemlerinizden yola çıkarak AK Parti mi kaybeder burada, MHP mi kaybeder?
Benim gördüğüm her ikisinin de bir kazancı olmayacağı muhakkak birincisi. Şimdi MHP'nin elindeki 3 büyük şehirde son genel seçim sonuçlarına bakacak olursanız
Hı hı.
ciddi sorunu var. Yani o 3 şehirde MHP'nin tek başına kazanması çok muhtemel görünüyor. Yani Manisa, Mersin, Manisa bu 3 şehirde tek başına kazanması çok mümkün görünmüyor.
Adana, Mersin, Manisa.
Fakat benim gördüğüm MHP yani 6 ay sonrasına yönelik bir stratejiyle olayı değerlendirmedi. Daha uzun vadeli bir değerlendirme yaptı. 2023 seçimlerine kadar olan süreci göz önünde bulundurdu. Ve benim tahminim şöyle bir analizleri var. AK Parti'den mutsuz olan seçmenlerin MHP'ye yöneldiklerini fark ettiler. Bunu zaten 7 Haziran seçimlerinde de tecrübe etmiş bulunuyorlar. Şu önümüzdeki sürecin AK Parti açısından yıpratıcı olacağını, gerek işte iktidar aşınmasının gerekse de ekonomideki dalgalanmaların AK Parti açısından aşındırıcı olacağını düşünüyorlar ve uzun vadede AK Parti'den kopan seçmenlerin MHP'ye gideceğini değerlendiriyorlar.
Ekonomik olarak.
O yüzden de esas amaçları önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut belediyeleri korumaktan daha mağda esas 2023 seçimlerine giderken kendini biraz daha büyütmek, AK Parti'den açığa çıkacak oyların gideceği adres olmak falan gibi bir stratejiler var. O yüzden de seçim ittifakı yapmıyor. Belki bir adım geri çekildi ama Cumhur İttifakı'nı da bozmayacağını belirterek AK Parti tabanıyla diyaloğunu sürdürmeye çalışıyor MHP. Aslında hani nasıl bir ittifak, onu Cumhur İttifakı'nın nasıl somut sonuçları ne, onu anlamak biraz güç. Çünkü meclis açıldığından bu tarafa 3 hafta geçti. 3 haftada 4 konuda fikir ayrılığı ortaya çıktı.
Farklı noktalardalar, evet. Bugün ilk defa çok uzun zamandır bir muhalefet partisinin önerisi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. İYİ Parti'nin önerisi.
Öyle. Şimdi esas önümüzde çok daha zor bir şey var. Sınav dönemi var. Şu bütçe görüşmeleri, orada MHP'nin tavrının ne olacağı, muhalefetle mi yoksa iktidarla mı birlikte daha çok rey kullanacağını falan birlikte gözlemleyeceğiz. Dolayısıyla hani retorikte bir Cumhur İttifakı var ama bunun pratikte nasıl sonuçlar doğurduğunu şu an için hani gözlemlemek çok da mümkün değil. Dedim ya, 3 haftada 4 ayrı konuda ayrı söylemlere ya da değerlendirmelere sahip oldular.
Sizin tespitiniz de alana da yansıyacaktır bu siyasi rekabet o zaman.
Ama
Yani bir tarafıyla ortaya çıkan bir ekonomik tablo var. Önümüzdeki süreçte bunun iktidarı yıpratma ihtimali, eğer Milliyetçi Hareket Partisi buradan yola çıktıysa önümüzdeki süreçte sahaya da yansıyacak ki bu öğrenci andında epeyce gördük onu, yani onun üzerinden ciddi politika yapıldı. Bu çerçevede alana da yansıyacak ve biz Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti arasındaki görüş ayrılıklarını mecliste daha fazla görmeye başlayacağız herhalde o zaman.
İşte zaman zaman olur bu ama ben hani AK Parti ile MHP arasında sert bir diyaloğun yaşanmasını çok fazla beklemiyorum. Çünkü MHP'nin AK Parti tabanıyla diyaloğunu sürdürmesi lazım. O yüzden hani gerektiği zamanlarda muhalefetle birlikte rey kullanmaktan imtina etmeyecek. Ama öte yandan da Cumhur İttifakı'nın genel felsefesine, ruhuna bağlıyız diyerek AK Parti tabanıyla da bir taraftan AK Parti'nin kendisiyle bir taraftan da AK Parti tabanıyla diyaloğunu sürdürmeyi deneyecek MHP. Benim gözlemlediğim o. Yoksa Cumhur İttifakı'nın
Ama bu mesela öğrenci andında epey bir yüksek sesle eleştirdi. Hem Cumhurbaşkanı hem AK Parti'den yapılan açıklamaları doğrudan Cumhurbaşkanı'nı bile eleştirdiler.
o benim gördüğüm şeyi şu yerel seçim ittifakını bitirmenin gerekçesi olarak kullanıldı. Her iki parti tarafından da af ve bu andımızdaki tartışmalar.
Evet.
O yerel seçimde işbirliği yapmamanın altyapısı olarak kullanıldı. Ama ben bugünden sonra MHP'nin AK Parti ile çok sert polemiklere girmesinin MHP'ye bir şey getiri sağlaması mümkün değil. Bence hani tadında bir şeyle fikir ayrılığı dozajıyla gidip bir taraftan AK Parti'nin tabanına sıcak mesajlar vermeyi deneyecek. Benim anladığım kadarıyla MHP'nin stratejisi bu.
Beklentiniz.
Yani AK Parti havuzundan çıkacak oyları toplamak.
Beklentiniz öyle. Şimdi tabii bu ittifakla ilgili çağrıyı yaparken İstanbul'dan aday göstermeyeceğim de demişti Devlet Bahçeli. Şimdi göstereceğini söylüyor. İki büyük şehir, İzmir'i dışında tutarak iki büyük şehir eğer muhalefetin eline geçerse, ki o şer ittifakı diyordu, öyle adlandırıyordu. Cumhurbaşkanlığı sistemi de tartışılır hale gelir. Bu Türkiye'nin bekası için iyi olmaz. Burada birlikte hareket etmeliyiz demişti. Şimdi o beka meselesi ortadan kalktı mı?
Hı.
Çünkü İstanbul'a da aday gösterme konusunda kararını açıkladı. Ankara'da Melih Gökçek'le ilgili bir girişimden bahsediyor ki bu yalanlanmadı. Ne dersiniz?
Yani tabii bir şey, CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ya da herhangi bir muhalefet partisinin Ankara Büyükşehir Belediyesi alması Türkiye'nin varlığını nasıl tehdit edecek? Bu izaha muhtaç bir şeydi, argümandı.
Hı hı.
Yani bundan önce Ankara çeşitli partiler tarafından yönetildi ama Türkiye Cumhuriyeti hiçbir zaman beka sorunu yaşamadı. Bence Sayın Bahçeli her zamanki şeyle, abartılı üslubuyla o değerlendirmeleri yaptı.
Yarın kimse bu değerlendirmeleri hatırlatmayacaktır. Onu hatırlatsa da çok fazla etkili olmayacaktır. Yani bence yani bu şey sadece o teklife, o çağrıya bir şey zemin hazırlayabilmek için, bir gerekçe hazırlayabilmek için kullandığı güçlü bir şeydi. Vurguydu. Onun dışında çok da anlamı yoktu. Hani Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kimin kazanacağıyla Cumhuriyet'in varlığının devam edip etmeyeceği arasında korelasyon kurmak tabii çok dediğim gibi bana çok şey gelmiyor yani makul bir açıklama gibi gelmiyor.
İleri bir açıklama.
O sadece bir gerekçeye ihtiyaç vardı. O gerekçeyi kullandı. Zaten o yüzden de hemen bu beka soru tehdidini falan görmezden gelip politikasını değiştirebildi. Bu siyasetin Türkiye'deki işte yapılış tarzının tezahürü diyelim. Daha ötesinde bir yorum yap.
Nezaketle bir yaklaşım sergileyeyim diyorsunuz.
Aynen.
Bunun için özel önem gösterdiğinizi de görüyorum.
Evet.
Peki bu ayrılık İstanbul'da, Ankara'da AK Parti'nin işini zorlaştırdı mı?
Zorlaştırdı. Çünkü tek başına kaldı. Son genel seçim sonuçlarını eğer baz alacak olursak heyecanlı bir yarış geçebilir AK Parti açısından. Eğer AK Parti ittifakla giriyor olsaydı her ikili de zorlanmadan rahatlıkla alabilecekti. Ama artık bu avantajı ortadan kalktı ve zor bir yarış onu bekliyor.
Bir hatırlatalım mı 24 Haziran'ı, müsaade eder misiniz?
Tabii.
Sözünüzü de bölmek istemezdim ama o oy oranlarını bizi dinleyenler bilsinler diye.
Tabii tabii. Tabii lütfen.
İstanbul'da Cumhur İttifakı %51 oy almış. Millet İttifakı %35, %42 oyu var milletvekili seçimlerinde AK Parti'nin, %26 oyu var CHP'nin, %12 oyu var HDP'nin. Tabii çok kritik bir nokta bu. %8 de Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyu var.
Bir de İYİ Parti var.
Bir de İYİ Parti'nin oyu var %8. Şimdi bütün muhalefet eğer bir isim üzerinde uzlaşırlarsa, eğer Milliyetçi Hareket Partisi de aday çıkartır %8 alırsa durum biraz AK Parti için kritik olabilir görünüyor. İstanbul.
Tabii yani bu şey taban ittifaklar orada diğer üç parti bir ittifak görüşmesi falan başlatmadılar. Öyle bir şey deklar etmediler ama tabanda stratejik oy verme davranışı uzun zamandır Türk seçmeninin evet alışkın olduğu bir şey.
Olacaktır o.
Çeşitli illerde bunu defalarca yapabildi. Bu seçimde de yeniden yapabilir. Bundan önceki seçimde de yapmıştı. Yerel seçimleri kastederek söylüyorum.
Evet. Doğru.
İstanbul'da Sayın Sarıgül CHP'nin adayıydı ama başka partilerden de oy aldı. Çünkü %40 oya ulaştı. CHP hiçbir zaman %40 oya ulaşamamıştı orada.
Hı hı.
Anca işte bir taban ittifakı olursa bu oylara ulaşıyor ama genel seçimde ulaşamıyor. İşte son genel seçimdeki oy oranını biraz önce söylediniz. İkisi arasında bir fark var ve o fark muhalefet partilerine oy veren seçmenlerden geldi. Dolayısıyla bu taban ittifakı gerçekleşebilir AK Parti adayına karşı. Tabii burada önümüzdeki seçimde bu büyük illerde, iki büyük ilde özellikle, sadece bu iki büyük ilde de değil aslında Akdeniz'deki bütün illerde benzer bir heyecan yaşanacak.
Partilerin göstereceği adaylar bu sefer çok kritik bir önem arz edecek. İttifak söz konusu olsaydı AK Parti'nin aday için çok uğraşması gerekmeyecekti. Muhalefet de bir adayda uzlaşsa bile makas kapanmayacağı için, çünkü iki parti bir araya geldiğinde %50'lik bir şeye ulaşıyordu, potansiyele ulaşıyordu. Muhalefet de çok fazla uğraşmayacaktı ama artık İstanbul herkes için çok kritik bir hale geldi. Hakeza Ankara öyle.
Ankara'ya da söyleyelim müsaade ederseniz.
O yüzden tabii lütfen.
Orada da Cumhur İttifakı'nın %53, Millet İttifakı'nın 39.7 gibi bir oyu var. AK Parti tek başına %40 almış. %26 Cumhuriyet Halk Partisi, %13 Milliyetçi Hareket Partisi burada daha kuvvetli görünüyor. İyi Parti de %12. Yani bir milliyetçi seçmen kitlesinin yoğun olduğu bir bölge olarak bakarsak HDP'nin de %6.4 gibi bir oyu var ki belirleyici de olabilir yani bu ittifaklarla adaylar belirlenirse.
Hı hı. Doğru. Doğru. Doğru.
Burada da artık Milliyetçi Hareket Partisi de aday çıkartacağı için sonuç şey olabilir, kritik olabilir diyebiliriz. Ki biz önceki seçimde zaten son anda belirlenmişti hatırlarsanız Mansur Yavaş'la Melih Gökçek arasında.
Tabii tabii, çok yani bunun farkıyla bitmişti iyi yarış.
Ya biz yayını Mansur Yavaş kazandı diye bitirdik. 15 dakika sonra radyodan Melih Gökçek'in kazandığını duyduk. Yani o derece bir burun buruna fark vardı.
Hı hı, yani o yüzden bu iki büyük şehirde artık seçim heyecanı artacak kaçınılmaz olarak. İttifak olsaydı böyle bir heyecan olmayacaktı. Artı Akdeniz'de Hatay, Adana, Mersin, Antalya'da da yine çok dişe diş bir rekabet geçecek ve oraların tamamında taban ittifaklarının nasıl şekilleneceği ve adayların profilleri ve kampanya performansları bence çok önemli bir rol oynayacak.
Hı hı.
Bazı iller var ki oralarda heyecan yok yani ne bileyim, evet yani AK Parti'nin de çok güçlü olduğu, CHP'nin de çok güçlü olduğu yahut HDP'nin çok güçlü olduğu iller var.
%70'ler var mesela değil mi? %60'lar var, %70'ler var.
Oralarda favoriler kazanır. Yani bu ittifakın olması ya da olmaması oralarda çok etkili olmayacaktı zaten. Ama işte belli sayıda il var ki buralarda seçim heyecanı yükselecek. Bazı yerlerde CHP rahatlayacak bu ittifakın dağılmasıyla. Hangi iller? Mesela Aydın, mesela Tekirdağ, mesela Eskişehir, Yalova. Buralarda CHP rahatladı. Çünkü AK Parti artı MHP buralarda CHP ile ciddi bir rekabet edebilecek potansiyele ulaşıyordu. Şimdi CHP'nin bu illerdeki belediyeleri ya da teşkilatları eminim ki bir derin bir nefes almıştır. Bu Akdeniz'de, İstanbul, Ankara'nın dışında Balıkesir ve Manisa'da da ben yine heyecanlı bir seçim rekabeti olmasını bekliyorum.
Yarış. Bursa için böyle beklentiniz yok anladığım kadarıyla. Bursa da çok konuşuluyor çünkü.
Bursa AK Parti'nin avantajlı olduğu bir yer, %50'nin üzerinde sürekli oy aldığı bir yer. O yüzden ben Bursa'da çok büyük bir sürpriz beklemiyorum.
Sürpriz beklemiyorsunuz.
Sürpriz beklemiyorum ama diğer saydığım illerin hepsinde bir heyecanlı bir yarış süreci olacak, öyle görünüyor.
Gökçek aday olur mu MHP'den?
Ben olacağını düşünmüyorum. Bugünkü yapılan açıklamayı da işin doğrusu hani herhalde bir şeydi, yani sosyal test olarak değerlendiriyorum. Çünkü Melih Bey'le konuşulmadığı anlaşılıyor bunun. Yani dünden bugüne konuşulup sonra da uzlaşılıp ve medyaya sızdırılmış olmasına çok fazla ihtimal vermiyorum. İttifak dün koptu malumunuz.
Evet.
Bugün bu açıklama geldi. Anlaşılan biri bir sosyal deney yaptı herhalde ya da siyasal deney yaptı. Yoksa Melih Bey tekrar aday olacaksa zaten belediye başkanlığını bırakmazdı. Ben kendi AK Parti'ye karşı.
Bırakmak zorunda kaldı ama İbrahim Bey, onu da yani yadsımayalım.
Ama o zorunluluk her neyse o hala devam ediyor. O zorunluluk ortadan kalkmış değil ki.
Ha, o zaman da öyle bakalım diyorsunuz. Doğru.
Tabii o zaman da yani ben hani bir zorunluluk var mıydı yok muydu bilmiyorum ama yani bir zorunluluk var idiyse o zorunluluk ortadan kalkmadı.
Özhaseki bir açıklama.
Yani niye şimdi kendi partilere rekavet etsin?
Doğru.
O bana çok makul gelmedi. Zaten Sayın Gökçek de şey yapmadı. Herhangi bir tepki vermedi bugün takip edebildiğim kadarıyla.
Evet, Mehmet Özhaseki bir açıklama yapmış. Melih Gökçek'le görüştüm, bana yapılmış bir teklif yok, ben AK Partiliyim dedi diyerek, ama Melih Gökçek de açıklama yapmadı.
Evet.
Yani bu da enteresan.
Yapmadı. Dolayısıyla MHP ile bir mutabakata varıldığı izlenimini ben edinmedim. Ya MHP'den işte ismini bilmediğimiz bir yetkili bir sosyal test yaptı bence. Medya bir an heyecanlandı. Ama Melih Bey eğer aday olacak olsa zaten bunu çok yüksek tonda kendisi duyurmayı sever yani.
O da doğru. Pekala. Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Uslu değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Eksik olmayın. ANAR Genel Müdürü İbrahim Uslu ile konuştuk. Bu yeni siyasi dengeler.